Şimdi hastamız 28 yaşında. Ön iki dişinde aralık var. Bak açalım biraz. Biraz hafif öne kaymış, diş sıktığını söylemiş geçmişte. Biraz hafif biraz hareketlenme gördüm ben burada. Çünkü aralık artıyor öne doğru yürüdükçe. İnce ince aralar aralarda da var. Biz bugün üst ön 4 diş arayı kapatacağız. Fiber bonding'le dişe hiç zarar vermeden biraz da bu dişi hafif geriye almaya çalışacağım. Özellikle bu diş biraz fazla kaçmış. Şöyle bakayım. Şimdi fiberli alt yapıyı da çekmek istedim. Dişleri bayağı aşındırdım, geriye aldım. Alttan fiberle destekledim. Şimdi incecik kompozitle üzerine geçiş yapacağım. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Üst ön iki diş dediğim gibi geri almak için uğraştım epey bir aşındırdım. Fiberli alt yapıyı da çekmiştim. Üzerine opak renkle dolgu koyup sonra kendi diş rengi dolgu koydum. Hastada diş eti hastalığı başlamış, ona da uyardım. Hani biraz daha geç kalsaydınız bu kadar geri alamayacaktım. Çünkü hareketlenme başlayınca çok çok ileri gidebiliyor. Yani bu kadar ileri giden vakaları gördüm. O zaman hani böyle doğal bir şekilde sinirleri canlı bir şekilde geri alamayacaktım. Sinir belki alınması gerekecekti. Şu an canlı, hani hiçbir dokusuna zarar gelmedi. Bak açalım. Hafif açalım. Boylarını da ayarladım. Araları da işte dediğim gibi split şeklinde yaptım çünkü ileri geri kaymasın diye. Aslında altta da hafif bir öne doğru hareketlenme vardı. Altta da hafif aşındırdım. Çünkü bu üst ön 4 alt ön 4 değmemeli. O zaman sistem bozuluyor. Hani arka dişlerin basıncı azalıyor. O yüzden bunu biraz aşındırdım. Şimdi kapanış güzel. Kapatalım. Şimdi bak değme de yok. Bundan sonra artık ilaç tedavisine başlayacağız.